Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Günlerden salı, hafta içindeyiz. Evimizin yakınında, evimiz kümes orada. Yakınında hasat edilen tarlada yeşillenen otları yiyoruz. Hayvanlar baktığınız zaman bakın diplerde uzayan yeşil otlar var. Hayvanlar bunları yiyor. Aslında şöyle biraz deşelese şurada saman, buğday, şurada bakın buğdayın parçaları bakın bir sürü. Görüyor musunuz? Taneler bakın buralarda taneler var. Bunları yiyebilir. Normalde de seviyor. Ee, ama içerisinden yani taş çatlasın bir on tanesi keşfediyor bu otların içerisindeki buğdayları. Diğerleri hep nerede yeşil var onu yemenin peşindeler. Hayvan normalde kursağı dolduğu zaman bir durması lazım. Maşallah yiyorlar yiyorlar <laughs> bir türlü durmuyorlar. En az bir saat aralıksız yiyip devam ediyorlar. Bugün yem almaya gittim. Yemin fiyatı dört yüz liraydı. yirmi beş kilosu dört yüz yetmiş beş lira olmuş. Ya diyorum abi ne oldu da bu kadar zam geldi yetmiş beş lira. Nereden baksan yüzde on sekize yakın zam gelmiş. Neden? Ya işte bize böyle geldi de biz de böyle satıyoruz. on lirayla yem satıyoruz zaten. Bir çuval yem satıyor, on lira para kazanıyormuş. Yani bugün durduk yere bir moralimizi bozdu bu yem artışındaki fiyat. Allah sonumuzu hayır eylesin. İnşallah sezonda emeklerimizin karşılığını buluruz da tüm gaz besleyen, hayvan besleyen arkadaşlarımız emeklerinin karşılıklarını alırlar. Bu güzelliklerle biz otlamaya devam ediyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Cümleten selamünaleyküm.